Merhaba, ismim Seval, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Merkür gerilemesi hakkında konuşacağım. Merkür Başak Burcu'nda gerilemeye başlayacak ve bu videoda bu gerilemeyi 3 aşamada inceleyeceğim. Bir tanesi gerileme öncesi gölgeli günler. 4 Ağustos'tan 23 Ağustos'a kadar devam edecek bu süreç. Ve ikinci aşama Merkür'ün gerilemesi 23 Ağustos 15 Eylül arası olacak. Üçüncüsü ise 15 Eylül 30 Eylül arasında gerileme sonrası gölgeli günler olacak. Bunların 3 ayrı aşamada incelenmesinin sebebi her aşamada dikkat edilmesi gereken şeyler var ve yapılması uygun olan şeyler var. O yüzden ayırmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ve öncelikle Merkür gerilemesiyle ilgili şunları söylemek istiyorum bu aşamalara girmeden önce. Merkür yılda 3 defa geriliyor ve aslında gerilemesinin bizler için bir anlamı var. Merkür bizim zihnimizi öncelikle temsil ediyor ve zihnimiz çok hızlı çalışıyor. Sürekli kuruyor ve sürekli hızlı hareket ettiği için Merkür de gökyüzünde hızlı hareket eden gezegenlerden bir tanesi. Ve hızlı hareket ettiği için zihnimiz gibi sürekli daldan dala, o konudan bu konuya, o gündemden şu gündeme doğru atlıyor ve yoruluyor. Zihnimiz de nasıl yoruluyor? O şekilde yoruluyor ve gerileme ihtiyacı, biraz durup dinlenme ihtiyacı duyuyor. Ve bu dönemlerde aslında Merkür'ün bize söylemek istediği şey geçmişten düşündüğün fakat hayata geçirmediğin, kafanın içinde kurduğun ama öyle kalan şeyleri bir göz at, onların harekete geçirmek için onları gerekli adımları at ya da onları harekete geçirmeyeceksen kapat artık o mevzuları, artık onları çıkar zihninden ve biraz zihni tazele, devamında taze bir zihinle devam edelim yola diyor ve 3 kere yapıyor bunu yılda. Yani o kadar doluyor ki zihin yıl içinde 3 defa bu rolantiye alıp ara verme, sonra taze zihinle devam etme durumuna gereksinim var. Böylelikle Merkür'ün niye gerilediğini ve bizim için faydasının ne olduğunu bu şekilde anlayabiliriz. İlk olarak gerileme öncesi gölgeli günlerden bahsetmem gerekiyorsa bu dönem aslında gerilemedeki en kritik dönem.
Çünkü sürekli sosyal medyada, YouTube'da bahsedilen o iletişim kazaları, bir şeye imza atmayın, bir şey almayın, teknolojik ürün almayın, satın almayın, yapmayın, ne dediğinize dikkat edin vesaire uyarıları aslında bu dönem için geçerli. Yani gerileme öncesi gölgeli günlerde teknolojik alım yapma, ağzından çıkana dikkat et, herhangi bir anlaşmaya, sözleşmeye imza atma ve büyük meblağlı alışverişler yapma. Teknolojik alışveriş derken herkesin aklına cep telefonu, bilgisayar, beyaz eşya vesaire geliyor olabilir. Buna aslında arabayı, evi de dahil edebiliriz. Araba da teknolojik ürün kategorisine girebilir. Sonuçta evi de sözleşme imzalama gerekliliği olduğundan dolayı dahil edebiliriz ve zaten gerileme, gölgeli günler, gerilemenin kendisi ve sonraki gölgeli günler 1,5-2 ay sürecini kapsadığı için biraz bu büyük alımları bekletmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Problem çıkmasındansa biraz geç de olsa onlara sahip olmak çok daha iyi olacaktır. Çünkü gerileme öncesi gölgeli günlerde bir şey alırsanız mutlaka gerileme bitmeden ya da gölgeli günlerde, sonrasındaki gölgeli günlerde ortaya çıkacaktır ve onlarla ilgili düzenleme yapmanız gerekecektir. Ve zihin bu dönemde hem gölgeli günler, öncesindeki gölgeli günlerde hem de gerileme döneminde çok dalgın, çok yoğun oluyor. Anlamakta, anlaşılmakta güçlük çekebiliyoruz. Ne karşı tarafın dediğini tam olarak anlayabiliyoruz bazen, ne de kendimizi tam olarak anlatabiliyoruz gibi iletişim kazalarına neden olan durumlar söz konusu oluyor. Bu dönemde özellikle kime mesaj attığına, kime mail attığına dikkat etmek gerekiyor. Yazdığın şeylere dikkat etmek lazım. Söylediğin, ağzından çıkan şeylere dikkat etmek lazım. Bunlarla ilgili kazalar olmakta. Dediğim gibi daha önce planlamadığınız, kafanızdan geçmeyen yepyeni konularla ilgili aksiyon almak, harekete geçmek için iyi bir dönem değil. Eğer daha önceden planladıysanız, daha önceden Aklınızda bir telefon almak vardı ve markası modeli belliydi zaten. Gerileme öncesi gölgeli günlere gelmeden siz bunları planlamıştınız ama bir şekilde alımınız bugünlere denk geldi. Alabilirsiniz, problem yok. Ya da herhangi bir konu vardı, imza süreci bu döneme denk geldi ama tüm detaylar daha öncesinden belliydi, oluşmuştu. Ona da imza atabilirsiniz. Fakat sıfırdan başlayan konularda sıkıntı yaşanacaktır. Merkür gerilemesi 23 Ağustos 15 Eylül'le arasındaki olacak dönem için ise tam gerileme günleri. Bu gerileme günleri biraz çift taraflı çalışıyor. Daha önce gölgeli günlerde yapılan hataları düzeltme şansı veriyor. Yani siz hiç aklınızda olmayan bir telefon aldınız diyelim. Bu dönemde arızası neyse, bozuluyor mu ya da aldığınız teknoloji eskiyor vesaire, bunu anlıyorsunuz ve tamir ettirme ya da o aldığınız teknoloji eskidiyse birdenbire onu iade etme süreçlerine vesaire giriyorsunuz. Böyle bir yönü var. Yaptığınız hatayı düzeltme şeklinde çalışıyor. Bir de hala ilk başta anlattığım o gölgeli günlerdeki hataları yaptırma riski de devam ediyor. Yine hala yeni bir şey almama, yeni bir şeye imza atmama, ne dediğine dikkat etme vesaire gibi başta anlattığım şeylere de hala dikkat edilmesi gereken bir dönem bu. Ve bu süreçte şimdi gerçekleşecek olan Merkür gerilemesi Başak Burcu'nda gerçekleştiği için demek ki çok fazla üzerinden geçilmesi gereken, düşünülmesi gereken konu var. Çünkü Merkür Başak'ta en güçlü halindedir. En sevdiği yer Başak'tır normalde. Orada gerilemesinin olması bayağı bir biriken konumuz var. Bayağı ayrıntılı düşünmemiz gereken konu var. Bayağı irdelememiz gereken konu var. Analiz etmemiz gereken çok şey birikmiş. Onları halledip artık harekete geçmemiz gerekiyor. Yani daha önce yaptığımız planlarla ilgili aksiyon alma zamanı şu anda. Tabii Başak gölge yönünü de çalıştırabileceği için bu gerileme çok düşüneyim, çok ayrıntıları planlayayım derken harekete geçme konusunda da kendimizi alıkoyma ihtimalimiz olabilir. Burada dengeyi bulmak lazım. Biraz sabit fikirli olabileceğimiz konular da olabilir, diretebileceğimiz konular da olabilir. Buna karşın iyi analiz edip harekete geçebilme noktasına gelmemiz lazım. Yani düşündüm, taşındım, düşündüm, taşındım, düşündüm, taşındım ve kaldım, hiçbir şey de yapamadım durumu yaşanabilir. Bu duruma düşmemek için bir noktada düşündüm, taşındım, karar verdim ve uyguladım noktasına doğru yürüyor olmamız, ilerliyor olmamız lazım ki Merkür artık ileri hareketine geçtiğinde bizim eski konuları halletmiş olmamız ve önümüze bakıyor olmamız gerekecek. Ve üçüncü aşama gerileme sonrası gölgeli günler ise artık negatif tarafın, yani iletişim kazalarının, teknolojik ürün alma, bozulur vesaire gibi konuların olmadığı, daha olumlu yönde hareket edebileceğimiz süreç. Bu harekete geçme süreci için çok uygun bir dönem. Gerileme sürecinde artık ne hakkında harekete geçeceğinize karar verdiyseniz, verebildiyseniz, ayrıntılarda boğulmayıp iyi analiz ettiniz ve artık hazırsınız bu dönemde. Yani 15 Eylül ile 30 Eylül arasında da bunları hayata geçirmek için, toparlamak için her şeyi çok uygun bir dönem olacaktır. Son olarak Merkür gerilemesi dönemi çok fazla panik yaratıyor. Sosyal medyadan ve YouTube'dan duyulanlarla. Aslında panik yapılacak bir durum yok. İletişimimize, sözümüze, dilimize dikkat ettiğimiz sürece bizim için yepyeni olan konularla ilgili aksiyon almaktansa geçmişteki konularla ilgili aksiyon alıp onları toparlama üzerine değerlendirirsek bu süreci korkunç bir süreç değil. Gerçekten bizim için çok yararlı olabilecek bir süreç. Hele Başak Burcu gibi çok sevdiği bir burçta geriliyorsa kesinlikle bizim için bir yararda bulunmak istiyordur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.